Ama ne finalde. Bu gece yine nefesler kesildi Kurtlar Vadisi'nde.
Samuel Vanunu'nun ölümü bütün dengeleri alt üst edecektir.
Kimin öldürdüğünü bulacağız.
Pek çok soru yanıtını buldu ama bir o kadar soru işareti de önümüzdeki sezona kaldı.
Nevzat'la Pürmüz'ü bırakmış abi.
Diğerleri?
Vurmuş abi. Kafalarına sıkmış abi.
Şimdi kafaları allak bullak eden bu sorulardan birkaç dakikalarına kurtulup nostalji yapmaya var mısınız? Geçtiğimiz hafta başladığımız Kurtlar Vadisi'nden Kimler Geldi Geçti'nin işte bu haftaki ikinci bölümü. Cerrahpaşalı Halit'in astığı astık kestiği kestik bir ablası vardı.
Halit! O uğursuz adamın yasımızı bozdu. Yaptığı işi de bitiremedi. Eğer buna oğlumu kurban verirsem, andolsun dağa taşa kan ağlatırım.
Yüzü hiç gülmez hanım ağa misali oturduğu yerden koca bir yeraltı alemini yönlendirirdi.
İç çakal senden uzak dursun aslanım. Öfke çeliktir. Kılıç olması için sabır gerekir.
Ne var ki Halit'in ölümüyle bütün havasını yitirdi ve sır oldu, ortadan kayboldu.
Cahil adamın kanı dökülmez. İçilir. Yavaş yavaş, ılık ılık.
Lazya'nın sağ kolu Orhan vardı bir dönem Kurtlar Vadisi'nde.
Bir kadın intikamını kızıyla böyle alır mı Allah'ım?
Hani derler ya, öl dese ölecek bir adam. İşte öyleydi Orhan. Ve bir gün Lazya sağ koluna öl Orhan dedi.
Hainlere ne olur bilirsin Orhan. Hı?
Bir saniye düşünmedi Orhan ve kıydı canına patronu için.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Hüsreva, konseyin ağır topu eski bir toprağıydı.
Ben vurgunumu vurmuşum. Ama bu saatten sonra çırak çıkmaya hiç niyetim yok.
Gediğine lafı koyar, her sözü vecize gibi çıkarırdı iki dudağının arasında.
Kurda akıl, güneş doğana kadar lazım.
Bir gün konseyin başı barona baş kaldırınca sırtından vuruldu kılıç tarafından keskin bir kılıçla.
İhanet, seni baron yapanları hiçe saymaktır.
Şehmuz vardı. O da Hüsreva'nın sağ koluydu.
Allah seni başımızdan eksik etmesin ağam.
Ve o da rüzgar gibi geldi geçti Kurtlar Vadisi'nden. Eli kanlı pala ve adamları aldı onun da canını.
Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Pala demişken 2 dakika durmalı.
Aa, bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda 20 senedir fing atıyorum.
Geçen hafta da Pala'dan söz etmiştik ama Polat'la olan bu diyaloglarını atlamıştık.
Kim o ekip? Nerede?
Sen kimin ekibindensin Polat Alemdar?
Pala hızlı koştu ama çabuk yoruldu. Polat'tan oldu onun da sonu. Pala'nın ölümüyle adamları içinde kaçınılmaz son başladı. Sağ kolu Bedir gitti önce. Sonra da sol kolu Kral Faruk.
Çok insanın canını yaktınız.
Rus Selim. Az çektirmedi Memati'ye.
Siz öldürmeyin. Öyle bir hale getirin ki kendi eceliyle ölsün.
Senin ecelin benim lan!
Sen misin Memati'ye böyle işkence yapan? Sonu kötü oldu. Domuzlara yem ettiler.
Hayır!
Atın.
Kirve şu sahneyle girdi Kurtlar Vadisi'ne.
Buraya gelme sebebim geleceğiniz yeri göstermektir.
Böyle hızlı girdi ama ortadan kayboluşu ağır oldu. Bir deliyle aynı hücreye hapsedildi ve yok oldu.
Çıkarın! Çıkarın!
Ve Baron Hazretleri.
Oğlum Efe Yakup Karahanlı'nın bulunması için sizlerin elinizden geleni yapmasını istiyorum.
Kurtlar Vadisi'nin en tepesindeki isimdi.
Dostumuzu düşmanımızı tanımak için bundan daha iyi fırsat olur mu?
Kimler geldi kimler geçti bu vadiden de bir o mu kalacaktı hep tepede. Onun da sonu sırtından hançerlenerek ölmek oldu. Televole'nin Kurtlar Vadisi'ndeki macerası sürüyor. Bu akşam tatile giren Kurtlar Vadisi'nin son bölümünde neler yaşandı, perde arkasında neler oldu? Ve Kurtlar Vadisi'nde bütün kurtların avukatı Nizamettin'in özel hayatına ilişkin itirafları, sırları.
Tüfeğimin ucuna kırmızı karanfil taktım.
Hepsi az sonra.